Ya bana vermiyorlar.
Ya verin çocuğa, verin. Bak gel gel gel. Gel al al al. Koş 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 al.
Koş.
Topun nerede Mehmet Kerem?
Ayak. Ay, düştüm.
Tamam kalk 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 kalk. Devam et. Faul yok. Tamam Mehmet Kerem'e ver. Mehmet Kerem'e ver. Küsmesin hemen, küsüyor çünkü. Hadi başlat oyunu. Başlat. Hadi.
Ha, pas ver. Hayır.
Uzağa, uzağa götürmeyin. Uzağa geri getir. Geri getir. Uzağa götürme.
Pas ver. Ha, pas ver. Buraya pas ver.
Tamam.
Pas ver, pas. Ha, gol gol gol. Gol gol. Oynayamıyorum. Al aferin. Al. Meydan ha. Ben yakalayacağım. Al al bak. Ha ha. Çok güzel.
Yavaş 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 yavaş.
Bu ayakla bu yana. Önümden Ben yakalayacağım. Gol gol gol. Ben. Gol. Gol. Hadi.
Havaya at topu. Havaya at.
Havaya. Ben havaya atabilirim.
Heh.
Ama ben havaya birazcık hava attım. Havaya atacağım. Gol gol gol. Gol.
Yavaş yavaş, sakin sakin sakin.
Arkada ben yıkılacağım. Bu ya bu ya. Gol gol gol.